Merhaba sevgili gençler, Hız ve Renklerin AYT Kimya deneme çözümlerine devam ediyoruz. Bugün de 23. denemeyi çözeceğiz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuz 0,1 molar 150 milim HCl çözeltisi oda şartlarında 0,3 molar 150 milim NaOH çözeltisi şekildeki titre edilmektedir. Buna göre bu işlem sırasında pH ve eklenen çözelti hacmi grafiği aşağıda hangisi doğru olarak verilmiştir? Eklenen madde baz olduğu için gençler burada ne yapacak? Zamanla pH NaOH eklendikçe artacak. Yani başlangıcımız grafikteki ilk başlangıçta HCl olduğu için HCl'nin pH'ına dikkat edin gençler. 0,1 molar olduğu için pH'ın 1 olduğunu görüyorsunuz. Yani grafiğe baktığımızda pH 13'ten başlamaz. pH 1'den başlamış, pH 2'den başlamış, pH 13'ten başlamış, pH 1. Yani ya B ya da E olmalı. pH 1'den başlaması gerekir. Baz ekliyoruz ve burada dikkat ederseniz gençler eşdeğerlik noktasının 50 olduğunu söylüyor. Burada eşdeğerlik noktası 50. pH 13 olduğunda 150 milim, pH 12 olduğunda 150 milim eklendiğini söylüyor. Şimdi burada kısmi nötrleşme yapacağız. Yani ikisi de 50 milim olduğuna göre demek ki burası doğru. Şimdi kısmi nötrleşme kısmına bakalım. Mesela bunun doğru olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi dikkat ederseniz 150 milim eklenmiş. Yani tamamı eklenmiş. Burada tamamını eklediğimizde gençler şöyle ikisinin tamamını eklediğimizi düşüneceğiz. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Bir kere buradaki yazalım buraya bakın. Şöyle bu asidin molü ne kadardır? Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 0,1 eşittir N bölü 0,15'ten buradan N eşittir 0,015 mol H artımız var. Bazı hesap edersek molarite eşittir N bölü V olduğuna göre buradan 0,3 eşittir N bölü 0,15 ve buradan da yine N eşittir diyoruz 0,045 mol olarak bulmuş oluruz. Ve buna göre ne diyoruz burada gençler? NH artı ile NOH'ı kıyasladığımızda tabii ki son durumda bunlar tamam birleştiğinde ortamda OH fazlalığı var. O yüzden de kısmi nötrleşme olacak. Yani OH eşittir ortamdaki OH fazla kalacak. Fazla olandan az olanı çıkarıp toplam hacme böleceğiz. Yani 0,045'ten 0,015'i çıkarırsak 0,045'ten 0,015'i çıkarırsak ve toplam hacim de 150 150 300 olacak. Yani 0,3 litre olacak. Buradan gençler 0,030 bölü 0,3 olur. Buradan da dikkat ederseniz birer 0 silelim. 0,3 bölü 3'ten 0,1 molar olarak buluruz. Yani OH iyon derişimi son durumda 0,1 olduğuna göre pOH nedir gençler? 1'dir. Yani pH ise 13'tür. Yani grafikte bu ikisi titre edildiğinde eklenen tamamı 150 olduğunda gençler ne olması gerekiyor? pH'in 13 olması gerekiyor. Bu 12 olduğu için yanlış. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Bir galvanik hücrenin şeması şeklindedir diyor. Buna göre bu galvanik hücreye işlemler hangi tek başına uygulanırsa pil gerilimi azalır diyor. Bildiğiniz üzere gençler bir pil tepkimesinde burada girenler ürünler yani anot katot. Burada zaten şurasının anot olduğunu, buranın katot olduğunu, şematik gösteriyor. Buranın tuz köprüsü olduğunu biliyorsun. Yani yazarsak şöyle çinko, çinko artı 2'ye yükseltgeniyor. Benzer bir şekilde bakır artı 2'ler de bakır katısına indirgeniyor. Ve burada artı ısı diyoruz, enerji diyoruz. Ve tepkime sağa kayıyorsa ne diyoruz gençler? Epil artar.
Sola kayıyorsa pil azalır diyoruz ve burada pil geriliminin azalmasını istiyoruz. Yani dengenin sola kayması gerekiyor gençler. Şimdi sıcaklığı arttırırsam bir denge sorusu gibi çözüyorsun. Sıcaklığı artarsa denge sola kayar. Yani bu olur. Anot kabına çinko katısı eklemek, yani çinko nitrat. O zaman bunu eklediğin zaman gençler çinko artı 2 derişimi artar. Denge yine sola kayar. Yani bu da olur. Aynı sıcaklıkta katot kabına su eklemek diyor. Yani bakır artı 2'yi azaltmış olursunuz. Bakır artı 2 azaltınca denge sola kayar. Yine ne olmuş olur? Pil gerilimi artmış olur. Yani bu üç etki de dengeyi sola kaydırdığı için gençler pil gerilimini azaltmış olur diye söyleyelim. Yani cevabımız C şık. X elementi için bilgileri verilmiştir diyor. Buna göre X elementi aşağıda hangisi olabilir? Elektrik akımını iletir diyor. Oksidi bazik özellik gösterir diyor. Yani burada gençler şunu anlayacağız. Bazik oksitler kimlerdi periyodik tabloda? Elementlerin oksit ve hidroksitlerini incelediğimizde oksit konusunda anlatıyoruz. Oksitler 4'e ayrılıyordu. Bazik, amfoter, asidik ve nötr. Şurada ametallerimiz vardı değil mi? Ametallerin oksitleri ya asidik oluyordu ya da nötr oluyordu gençler. Burada geri kalanlar ise metaller ise bazik ya da amfoter oluyordu. Şimdi baktığımızda oksiti bazik özellik gösteriyormuş ve birinci iyonlaşma enerjisi aynı periyotta kendinden sonra gelen elementinkinden yüksektir diyor. Şimdi bu bizim için çok önemli bir ifade. Kendinden sonra gelen. Şimdi periyodik tabloda yine ne vardı? Bu tarafa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artıyordu. 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A gibi düşünürseniz burada 2A ve 5A küresel simetriden dolayı ne yapıyordu gençler? Yer değiştiriyordu. Ve o zaman gençler şunu söyleyebiliriz. Bu elementimiz ya 2A grubu ya da 5A grubu olan bir metaldir diye söyleyelim. Buradan şimdi hangileri olabilir diyor. Berilyum, azot. Bir kere azot olamaz. Çünkü azot ametaldir gençler. Azot ametal olduğu için ya nötr ya da asitik oksit oluşturur. Olmaz. Geri kalanlara baktığımızda da metal olduğunu anlıyoruz ve burada alüminyumun 3A grubu olduğunu biliyoruz. Yani 2 ya da 5A grubu olması gerekiyor. 2, 8, 3 olmaz. 2, 8, 2 olabilir. 2, 8, 1 olmaz. 2, 2. Yani ya berilyum ya da magnezyum olması gerekiyor. Burada da berilyum mu magnezyum mu dediğimiz zaman da gençler bazik özellik gösterdiğine göre burada gençler berilyum amfoter oksit özelliği gösterir. Yani Zeynep, kırmızı pabuç, alsın B diye kodladığımız amfoter metaldir. Ve amfoter metal olduğu için burada bazik dediği için burada magnezyuma yöneleceğiz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyeceğiz. Dördüncü sorumuz X gazı suda denklemine göre çözünmektedir diyor. Buna göre bu tepkimeyle ilgili yargılan hangileri doğrudur? Suda çözünmesinin egzotermik olduğunu görüyorsunuz. Baktığımızda birincide fiziksel denge tepkimesidir diyor gençler. Burada yine X gazı suda çözülmüş. Gazların çözülmesi fiziksel bir olaydır diye söyleyebiliriz. Yani bu olur. Sıcaklık arttıkça denge bir yöne kayar diyor. Sıcaklığı arttırırsam denge sol tarafa kayar. Yani bir yönde değil ters tarafa doğru kayar. Bir yönünü bu tarafa doğru göstermiş. O yüzden bu yanlış olmuş. Minimum enerji olma eğilimi bir yöndedir diyor. Isının olduğu taraf minimum enerji yönüdür. Yani bu doğrudur. Buradan 1 ve 3 doğrudur diyelim. Cevap E.
İdeal pistonlu kapta T santimetre N mol karbon gazı vardır. Kaba N mol O2 gazı ilave edilip tepkime sonunda ideal gazın sıcaklığı T'ye getiriliyor diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Hemen burada tepkime dikkat ederseniz gençler 1 mol karbon monoksite karşılık 0,5 mol O2'nin tepkimeye girdiğini görüyoruz. Ve bu tepkime sonrasında ne kadar gaz oluşuyor gençler? 1 mol. Şimdi elimizde N mol var. N mol daha yollayınca içeriye tepkimeye girecekler. Dolayısıyla burada 1'e yarım olduğuna göre gençler hemen şurada yazalım, bak buraya alalım. Daha kolay görün diye. 1 bölü 2 O2 ve karbon monoksit diye yazalım. 1 mole yazalım buraya. 1 mole 0,5 mol tepkimeye girerse 1 mol oluşur. Yani baktığımızda şimdi elimizde N mol bundan var, N mol var, bundan yok. Yani içeriye N mol olunca tepkime başlayacak. Bunun tamamını kullanacağım. Bunun ise 0,5 N'ini kullanacağım. Çünkü 1'e 0,5 giriyor. Ve bundan kalmayacak. Bundan 0,5 N mol kalacak. Bir de 1'e 1 oluştuğu için gençler N mol harcadığımda bundan N mol oluşacak. Yani son durumda gençler kapta 0,5 N kalan N molde oluşan olacak. Yani son durumda içeride 1,5 N mol gaz olacak. Yani şekli tekrar çizersem gençler şöyle yapalım. İçeride N mol karbon tamamını yok edeceğiz. İçeride artık N mol karbondioksit olacak. Bir de artan 0,5 N mol O2 olacak diye yorumlayalım. Şimdi N mol gaz V'ydi. Dolayısıyla burada 1,5 N mol olacağı için burası ne olmuş olacak? 1,5 V'lik bir alanı kaplayacak diye söyleyelim. Şimdi kabın hacmi V'den küçük olur diyor. V'den küçük olmaz. Tam tersi V'den büyük 1,5 V olur. Yanlış olmuş. Burada hemen yorumlayalım gençler. İlk durumda D eşittir N bölü V'ye göre yaparsak bakın hacmi V'ydi. İçerideki kütle nedir? N mol karbon monoksit. Şurayı silelim tekrar görün diye. N mol karbondioksit. 1 mol karbon monoksit 28 ise N mol ne kadardır dediğimde 28 N gram vardı. O zaman geldim buraya. 28 N gramın V'ye bölümü ilk yoğunluk olur. Son durumda ne var diye baktım. D eşittir N bölü V yapacağız yine. Tek tek hesaplayalım. N mol karbondioksit ne yapar? Hemen 1 mol karbondioksit 44 ise N molü 44 N yapar. Buradan 44 N gram karbondioksitten geldi. 44 N gram artı O2 de var. 1 mol O2 32 gramsa 0,5 mol O2 0,5 N mol ne kadardır diye baktığımızda buradan da 16 N. 16 N de buradan geldi. Toplam hacimde 1,5 V oldu. Dikkat ederseniz. O zaman 40, 50, 60. 60 N bölü 1,5 V. Hemen bunu 1,5 ile sadeleştirirsek gençler 1,5'a böldüm. V kaldı. 1,5'a böldüm. Buradan da 40 N gelmiş oldu. Yani son durumda gençler buradan 40 N bölü V. İlk durumda 28 N bölü V idi. Son durumda 40 N bölü V. Yani yoğunluğun arttığını görüyoruz. Karbondioksit gazın kısmi basıncı P bölü 2 olur diyor. Şimdi gazların moller eşit olmadığı için gençler buradaki toplam basınç P'dir. Paylaştırdığımızda yani P'yi 3'e bölüp 2 ile çarpıp 2P bölü 3 olur diye söyleyebiliriz. Yani bu yanlış olmuş. Buradan hangileri doğrudur için B şıkkı doğrudur.
Tepkimesi tek basamakta gerçekleşmektedir diyor. Tepkime derecesi 3 olduğuna göre aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Tek basamaklarda ne yapıyoruz gençler? Hız denklemi girenlere göre diyoruz. R eşittir K çarpı X'in A üssü yine Y'nin B üssü diyoruz. Ve buradan tepkime derecesi 3'tür diyor. Hemen buna göre baktığımızda tepkime derecesi 3 olduğuna göre gençler A artı B toplamı ne olması gerekir? A artı B toplamı 3 olması gerekir. Hız denklemi A ve Y B şeklindedir diyor. Doğru. Tepkime derecesi X'e göre A derecedendir diyor. Evet, A'ya göredir diye söyleyelim. Tepkime derecesi A artı B'ye eşittir demiş. Doğru. Bir tepkimenin derecesi üstler toplamı. K sabitin birimi mol kare litre kare 1 bölü saniyedir. Burada kısaca şöyle yapıyoruz. Litre bölü mol tepkime derecesi eksi 1. Tepkime derecesi 3 olduğu için gençler buradan litre kare mol kare saniye. Bu da tersini yazmış. Yani bu yanlış. Ve aynı sıcaklıkta kabın hacmi yarı indiyse diyor hız 8 katına çıkar. Burada gençler olasılık olarak değerlendirirseniz ya bu 1'e 2 ya da 2'ye 1 olması gerekir. Şimdi 1'e 2 ya da 2'ye 1 fark etmeyecek. Burada hacmi yarıya düşürürseniz 2 katına çıkar derişimler. 2K'nın karesi olur. 4 4 kere 2 8K olur. Yani 8 katına çıkar, doğrudur. Yani buradan cevabı D olarak buluyoruz. Aşağıdaki kapta CuCl2 yani bakır 2 klorun doymuş sulu çözeltisi vardır. Musluk açılıp kaba sabit sıcaklıkta 0,1 mol bakır 2 nitratın sulu çözeltisi eklenip başlangıç sıcaklığına dönülüyor diyor. Ve buna göre yargıda hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda CuCl2 yani bakır 2 klorun çözün çarpımı artar diyor gençler. Yani KÇÇ artar diyor. Hep söylüyoruz ki KC, KP, KA, KB ya da KÇÇ gibi sabitlerimiz sadece sıcaklıkta değişiyor. Burada sıcaklık sabit olduğu için yani baştan sıcaklığına dönüldüğüne göre burada KÇ artmaz diye söyleyelim. Bu yanlış olmuş. Burada Cu artı 2 iyon derişimi artar diyor. Şimdi bu kabın içerisine gençler ortak iyon içeren madde ekliyorsunuz. Ortak iyon ne yapıyordu? Çözünü azaltıyordu. Yani denklemi yazarsak gençler CuCl2 ve Cu artı 2Cl şeklinde yazdığımızda siz bir anda ne yapıyorsunuz gençler? Cu artı 2 derişimini arttırmış oluyorsunuz. Yani 0,1 mol olarak Cu artı 2 derişimi ne olmuş oluyor? Bir anda artmış oluyor. Ve burada denge sola kayıyor. Sola kaydığı için de çözünürlük azalıyor. Yani bu katının miktarı artmış oluyor. Burada Cl2'nin derişimi azalmış oluyor ilk duruma göre diye yorumlar yapıyoruz. Burada Cu artı 2 iyonları derişimi artar dediği için buna doğrudur diyoruz. CuCl2'nin çözünürlüğü azalır diyor. Denge sola kaydığı için ortak iyon çözünürlüğünü azaltır. Yani bu doğrudur. Buradan 2 ve 3'e doğrudur diyoruz. Oda koşullarında tepkimesinin entalpi diyagramı şekilde verilmiştir diyor. Buna göre oda koşullarında bu tepkime ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır diyor gençler. Hemen diyagrama baktığımızda gençler sıfırdan başlamış N2 ile O2'nin yanması ve NO oluşmuş. Burada nedir? Ürünlerin entalpileri artmış. Yani bu endotermik bir olaydı. Isı almış ki azotun yanmasını zaten biliyorsunuz. Endotermik bir olaydır. Ürünlerin entalpileri artmış. NO'nun molar oluşum entalpisi 90 kilojüldür diyor. Burada elementlerin oluşum entalpileri sıfır olduğu için gençler buradaki delta H Artı 90'dır. Bu tepkimeye göre bakarız sıfırdan başlayıp 90'da bitmiş. Yani grafiği şöyle çizebilirsiniz. Şöyle burada bitmiş olacak. Ve aradaki fark da 90 olduğu için gençler delta H artı 90'dır diyor söylüyoruz. Yani endotermik bir olaydır. Ve buradaki değer NO'nun molar oluşum entalpisi midir? 2 mol olduğu için gençler molar oluşum entalpisi değildir diye söyleyelim. Yani buradan bu yanlış olmuş. Endotermiktir diyor. Evet, tepkime endotermiktir. Doğru. Girenlerin oluşum entalpileri sıfırdır diyor. Evet, sıfırdır. Doğru. Ürünlerin enerjisi girenlerden yüksektir diyor. Bakıyoruz, ürün enerjisi girenlerden yüksek. Doğru. Düşük sıcakta girenler daha kararlıdır. Enerjisi düşük olanlar daha kararlıdır. Yani düşük sıcakta girenler, yüksek sıcakta ürünler kararlıdır. Doğru. Yani buradan cevabımız A şıkkı. Şekildeki kaplar yarı geçirgen zarla şekildeki birleştirilmiştir diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Hemen şekle baktığımda buranın daha değişik olduğunu görüyorsunuz. Yarı geçirgen zar biliyorsunuz suyu geçiriyor. Dolayısıyla burada su çok olduğu yerden az olduğu yere hareket eder. Burada 0,2 molar var. Yani burası daha seyreltik. Burada su fazla. Su bu tarafa doğru geçer. Ve burada bir süre sonra ne olacak? İdeal piston olduğu için şöyle piston yukarı doğru çıkacak. Yani bu su seviyesi yükselecek. Buna göre ikinci kaptaki sıvı seviyesi yükselir demiş. Evet, ikinci kaptaki sıvı seviyesi yükselir. Birinci kaptaki çözelti hipotoniktir diyor. Hipertonik, hipotonik, izotonik var. İzotonik eş demek gençler. Hipertonik büyük demek, hipotonik de küçük demek. Birinci kaptaki çözelti hipotoniktir. Doğru. Yani daha küçüktür. Doğru. İkinci kapta piston üzerindeki basınç arttıkça ters ozmoz olur diyor. Burada şimdi başlangıçta su bu tarafa doğru gidecek. Bu yukarı doğru çıkacak. Ama ters bir durumda buradan basınç uygularsak gençler olayı tersine çeviririz. Yani su az olduğu yerden çok olduğu yere doğru hareket de edebilir. Buna ters ozmoz diyoruz. Yani eğer basınç arttırılırsa gerçekleşir diye söyleyeyim. Yani cevabımız E şıkkı. Seri bağlı elektroliz kaplarında sodyum klorür, magnezyum klorür eriyikleri vardır. Elektroliz devresi 0,2 Faraday yük geçiriliyor diyor. Buna göre anotlarda açığa çıkan toplam gazın normal koşulda hacmi kaç litredir? Her iki kapta da gençler klor var. Yani tepkime, yarı tepkimeler nedir? Klor için Cl2 gazı çıkacak. Burada eksi var. Denkleştirmek için buraya 2 yazıyoruz ve 2 elektron da buraya yazıyoruz. Benzer bir şekilde burada da 2 tane varmış gibi düşünmeyin gençler. Ortama magnezyum artı 2 klor oluşturacak. Yani kabın içerisinde yine bu kapta da klor olduğu için Cl2 artı 2 elektron, tepkimeler aynı. Ve devreden elektrik yükü aynı geçeceği için, seri bağlı olduğu için gençler burada şu yorum yapman lazım. 2 mol elektron geçtiğinde, 2 mol elektron geçtiğinde yani 2 Faraday geçtiğinde ne kadar açığa çıkıyor? 1 mol. 1 mol çıkıyorsa 0,2 Faraday geçmiş. 0,2 Faraday geçtiğinde ne kadar çıkar? 0,1 mol açığa çıkar diye söylüyoruz. Bu da aynı. 2 mol elektron geçtiğinde 1 ise 0,2 Faraday geçtiğinde 0,1. Yani bu kaptan da bu kaptan da 0,1 0,1. Yani toplamda 0,2 mol klor gazı açığa çıkar. Litre olarak soruyor. 1 molü normal şartlarda 22,4 ise 0,2 molü 4,48 litredir diye söylüyoruz. Yani cevabımız D şık. Asetaldehit tepkimesine göre indirgenerek X organik bileşiğini oluşturmaktadır diyor. Buna göre X bileşiği ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur?
Burada gençler asetaldehit, yani 2 karbonlu aldehitimiz, 2 karbonlu aldehitimiz ne yapmış? İndirgenmiş. İndirgendiğinde, aldehitler indirgendiğinde alkol oluşuyor. 2 karbon aldehitten 2 karbonlu alkol oluşur. Primer alkol oluşur. Yani etil alkol oluşacak. C2H5OH oluşacak. Bununla ilgili etanoldür diyor. Yani etil alkol ya da etanoldür, doğru. Antiseptik özellik vardır. Zaten kolonyada kullanıyoruz gençler. Etil alkol antiseptik özellik gösterir. Bitkilerden üretilen alternatif enerji kaynağıdır diyor. Evet, biyoetanol olarak da üretilebiliyor. Yani doğrudur diye söylüyoruz. Y bileşiği diyor tepkimesine göre trimerleşerek benzeni oluşturmaktadır. Buna göre Y bileşik molekülü ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Burada gençler Y'nin ne olduğunu bilmen gerekir. Burası C6H6 olduğuna göre o zaman burası C2H2'dir. Yani asetilenin trimerleşmesiyle benzen oluşur. Y nedir gençler? Asetilendir. Ve buna göre asetileni de buraya yazalım gençler. Asetilen alkinlerin ilk üyesi budur. Büyükçe yazdım. Molekül 3 sigma 2 pi bağ içerir diyor. 1, 2, 3 sigma 2 pi bağ içerir doğru. Karbon atomu hibritleşmesi elektron dağılımı demiş. Şekli nedir? Zaten burada karbon sp yapıyor. Burada dikkat ederseniz 2 tane sp olduğunu görüyorsunuz. Yani bu da doğru bir gösterim. Merkez atomun birine göre VSEP gösterimi demiş. AX2'dir. Evet, VSEP gösterimi. Burada dikkat edin. Burayı merkez kabul edelim. A, X1, X2. Yani burada bir merkez atom etrafında iki grup bağlı olduğu için bu şekilde AX2 diye temsil edebiliriz. Pi bağları sp orbitallerin örtüşmesi oluşur diyor. Pi bağlarına baktığımızda gençler bir kere ne diyoruz? Pi bağları P orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Yani hibrit orbitallerinden pi bağları oluşmaz. Bu bir kere direkt bilgi sorusu. Bunu mutlaka biliyor olman gerekir. Karbon ve hidrojen atomları arasındaki sigma bağı sp-s örtüşmesi oluşur diyor. Burada da dikkat ederseniz gençler şurayı soruyor. Hidrojen S ile katılıyor. Bu da sp ile katılıyor. Sp-S örtüşmesiyle oluşur. Doğru. X, Y, Z organik maddelerin aynı ortamda kaynama noktası karbon sayısı grafik şekildeki gibidir diyor. Buna göre X, Y, Z madde aşağıdaki hangisi olabilir demiş. Burada hemen baktığımızda gençler X, Y, Z'nin 4 karbonu olduğunu ve Y'nin kaynama noktasının en büyük olduğunu. Yani o zaman şuraya yazalım gençler. En büyük kaynama noktası ve en küçük kaynama noktası Z'nin olacak. Ve şimdi burada bu tür sorularda şu bilgiyi mutlaka öğrenmiş olman lazım çözebilmek için. Kaynama noktası sıralamasında en büyük karboksilik asittir. Aynı karbon sayılarda karboksilik asittir. Sonra alkol gelir. Alkoller. Ve sonrasında buraya bir çizgi atıyorum. Polar maddeler gelir. Yani nedir? Eter gelir. Aldehit gelir. Bunun sırası önemli değil. Sırasını soramaz. Aldehit, keton ve ester gelir. Bundan sonra da hidrokarbonları alta alıyoruz. Hidrokarbonlar. Niye böyle bir sıralama yapıyorum? Çünkü burada hidrokarbonlar apolardır. Yani sadece London vardır. Zayıf etkileşim. O yüzden kaynama noktası düşüktür. Kaynama noktası aşağıya doğru azalır. Eter, aldehit, keton, ester ise polardır ama hidrojen bağı yoktur.
Dolayısıyla bunlar hidrojen bağı içeriyorlar gençler. Hidrojen bağı içerdiği için de karboksil asit alkolün kaynama noktası polar ve apolar olanlardan daha büyük. Bunlar da polar ama bunlarda ilave olarak ne var? Hidrojen bağı var. Ve burada bir niye karboksil asit? Çünkü burada dimer yapı vardır. Dimerleşme. Karboksil asit iki yerden hidrojen bağı yapabilir. O yüzden bu sıralamayı bilmemiz lazım. Burada ise aynı karbon sayılı 3 tane maddeyi karşılaştırmamızı istiyor. Y'nin en büyük olduğunu söylüyor. Şimdi baktığımızda eter alkanlardan daha büyüktür. Eter alkanlardan büyük. Alkol alkanlardan büyük. Eter alkanlar, yani burada bir sıkıntı yok. Bu Y'nin zaten büyük olduğunu görüyoruz. Çünkü eter de alkol tercih edilmiş. Diğerleri de alkan. Yani burada bir sıkıntı yok. Şimdi diğerlerini karşılaştırırsak diğerlerinde de Z'nin en küçük olması lazım. N-bütan, izobütan. Bir kere 4 karbon olacak. Bakıyorum bunlar mesela 3 karbon. Bunları direkt eleyelim gençler. Pentan 5 karbon. Soruda 4 karbon vermiş. Bunları eleyelim. Bakın bunlar direkt gitti. İki şıkka indirdik. Şimdi hangisini alacağız? Burada izobütan, N-bütan. Burada da senden şunu istiyor soruyu soran hocamız. Diyor ki öğrencilerimiz alkanların kaynama noktalarını karşılaştırabiliyor mu? Yani 5 karbonu C5H12 olsun. Şimdi baktığımızda düz zincirli bir N alkan, yani N pentanla burada izopentan olabilir ya da neopentan olabilir. Yani şöyle bir yapı olabilir. Şimdi bu üçünü kıyasladığımızda gençler düz zincirli olunca temas yüzeyi ne oluyordu? Temas yüzeyi fazla oluyordu gençler. Burada baktığım zaman temas yüzeyi az. Burada kaynama noktası en büyük olan kimdir derse bunun kaynama noktası 1, 2, 3 diye kıyaslarsak gençler N pentanın kaynama noktası daha büyüktür. Yani burada seçerken de ki yakın zamana sordular ya geçen sene ya da önceki sene hidrokarbonların kaynama noktası karşılaştırması alkanların. Burada N bütanın temas yüzeyi daha büyük olduğu için izobütana göre kaynama noktası Z'den daha büyüktür. Yani en küçük izobütan olduğuna göre demek ki cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Yani bu şekilde alkanlarda temas yüzeyi arttıkça ne diyoruz ya da diğerlerinde de aynı şekilde temas yüzeyi ne kadar büyükse London kuvvetinin etkinliği artacağı için, yani her yerden birbirini çekeceği için kaynama noktası artmış olur. Yani cevabımız A şıkkı. Bu soruda da kaynama noktaları karşılaştırmayı hatırlamış olduk. Bu soruyla beraber denemeyi bitirmiş olduk gençler. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.